Bilmeden gelip bastığın bu toprak,
Bilmeden gelip bastığım bu toprak,
bir devrin battığı yerdir.
Bir devrin battığı yerdir.
Eğil de kulak ver bu sessiz yığın,
Eğil de kulak ver bu sessiz yığın,
bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda,
Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda,
gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda,
gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda,
İstiklal uğrunda namus yolunda,
İstiklal uğrunda namus yolunda,
can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Bu tümsek koparken büyük zelzele,
Bu tümsek koparken büyük zelzele,
son vatan parçası geçerken ele.
Son vatan parçası geçerken ele.
Mehmet'in düşmanı boğduğu sele,
Mehmet'in düşmanı boğduğu sele,
mübarek kanını kattığı yerdir.
Mübarek kanını kattığı yerdir.
Düşün ki haşrolan kan kemik etin,
Düşün ki haşrolan kan kemik eti,
yaptığın bu tümsek amansız çetin.
Yaptığın bu tümsek amansız çetin.
Bir harbin sonunda bütün milletin,
Bir harbin sonunda bütün milletin,
hürriyet zevkini kattığı yerdir.
Hürriyet zevkini kattığı yerdir.
Kapat.